Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün 300 aboneye özel eşyalarımı tanıtma videosu çekiyorum. Video çok uzadı ve daha fazla uzayacağı için iki bölümlük yapacağım. Ve bu ilk bölümüm. 300 abone olduğumuz için de hepinize tekrardan çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. O zaman artık eşyalarımı sizlere tanıtacağım. Eşyalarım böyle bir dolabın içinde. Arkadaşlar, dipnot giriyorum araya. <laughs> Aslında dolabın dışından gösterecektim ama camlı olduğu için yansıtıyor ve beni gösteriyor. <laughs> Bu yüzden direkt açarken gösterdim. Neyse, devam edelim. Dolap tam 3 kattan oluşuyor ancak en alttaki katlar minişlerle alakalı olmadığı için orayı tanıtmayacağım da göstermeyeceğim de. Ve en üst kattan tanıtmaya başlayacağım şimdi. İlk öncelikle burada böyle bir yer şeyi var. Yani şu anlık çok kullanmadım videolarımda ama kullanmayı düşünüyorum. Burada da yemek videoları, tarif falan verirken bir videomda kullandığım Barbie mutfak seti var. Ama minişler için çok büyük olsa da minişler için kullanıyorum. Hemen yanında evlerim var. Evet, evlerim biraz az ama olsun. Burada ikili evim var. Burada da yine ikili ama daha küçük. Camları, kapısı falan da yok arkadaşlar. Burada minişlerimin yiyecekleri duruyor. Biraz karışık. Buradan mesela hemen küçük bir şey alacaksam alıyorum. Eğer büyük bir şeyse veya da buradan almaya üşeniyorsam direkt açıp alıyorum. Sonra burada ponim var arkadaşlar. Önceden bu ponimin açılış videosunu çekmiştim. Sonra baktım iğrenç bir video olmuş. Ben de tekrardan silmiştim o videoyu. Ve üst katta son göstereceğim kısım burası. Burada okuldayken arkadaşımın yaptığı bir ejderha var. Şöyle kukla gibi, hemen kısa bir göstereyim. Arkadan elimizi sokabilecek bir yer var. Ve bu şekil ağzını açtırabiliyoruz bu yüzden. Önden bakılışı da bu şekilde işte. Şimdi ise bu kutudakileri size ayrı bir yerde ayrıca göstereceğim. Evet arkadaşlar, şimdi bunları tek tek size göstereceğim. İlk öncelikle bu kutudan başlayacağım arkadaşlar. Bu kutusu böyle 6'ya ayrılmış. Ve bu yüzden minişlerimin eşyalarını koymam için çok rahat bir şey. Bu ikisinde büyük çantalar var. Burada ise daha minik küçük çantalar var. Mesela buradakilerin içine eşya koyulabiliyor. Bunlar açılmayan ama büyük olan çantalar. Bunlar da bazıları açılan, çoğunluğu açılmayan küçük çantalar. Böyle süs diye gösterebileceğim çantalar. Burada minişlerimin bardakları, burada da içecekleri var. Son olarak burada da tarak ve fırçaları var arkadaşlar. Şimdi ise diğer kutumuza geçelim.
Bu kutuya aldırmayın arkadaşlar üstündekileri. İçinde minişlerimin yastıkları, yorganları, çarşafları var çoğunluk olarak. Mesela böyle paketleri de saklamıştım. Böyle. Şimdi hepsini ayrıntılı gösteremeyeceğim için bu kutuda bu kadar arkadaşlar. Şimdi ise bu kutuyu size göstereceğim arkadaşlar. Kutumuzun içinde daha çok böyle... Şimdi ise size bu kutuyu göstereceğim arkadaşlar. Hemen açalım. Kutunun içinde direkt olarak falan böyle boncuk yapıştırıp da sıra olarak kullanacağım birkaç eşya var. Burada sınıflandırma olarak bir ismi yok arkadaşlar. Karışık bu kutudakiler. Şimdi ise bu kutuya geçelim. Bu kutu da yine çok güzel bir kutu arkadaşlar. İçinde şeyler var. Böyle süslemeler. Mesela okulda çekerken yanlara süsleme olarak bunları yapıştırıyordum. Ya da böyle içi açılmayan ama dolap olarak gösterdiğim şeyler falandır filandır böyle yani duvara yapıştırmalık süsler diye düşünelim. Son kutumuzda ise arkadaşlar yine böyle sınıflandırılmalı bir kutu. Bu kutuya da bayılıyorum. Zaten en sevdiğim yan arkadaşlar böyle sınıflandırılmalı. O zaman çok rahat oluyor. Şimdi açıp hepsini göstereceğim. Ters açmışım. <laughs> Evet, burada belki eğer denizde çekersem diye şeylerim var. Kuzenlerimin verdiği işte deniz kabuğuydu galiba isimleri. Burada şapkalar, süslemeler, anahtar. Yine burada da çok sınıflandırılmalı bir şey yok. Yana geçersek burada da yine süslemeler, makyajlar, mesela böyle taçlar falan var. Burada da daha çok kıyafetler var. Mesela burada bir şapka var. Burada başka bir bebeğe ait ama minişlere de biraz olan bir elbise var. Burada da böyle dolarsam etrafına havlu gibi falan kullanabileceğim şeyler var. Burada Polly Pocket'ın montu var ama minişlere olabileceğini düşündüğüm için yine buraya koydum. Burada da böyle başına geçirebilecek bir lastik olduğu için yine bunu buraya koydum. Burada arkadaşlar boya kalemleri var. Böyle bazılarının çoğunluğunu ben yaptım. Bazıları zaten aldığımda vardı. Mesela bu kalem gerçek ama aça aça küçülmüş. Sonra birkaçını da arkadaşlarım falan verdi.
Üstte de burada da toplar var arkadaşlar. En büyükleri. Bu zaten bilye. Bunu da hamurla yapıp üstüne böyle geçirmiştim. O yüzden overlock. <laughs> Bunlar da disko topuna benziyor ama top olarak kullanacağım. Şu anlık kullanmadım. Burada Among Us için kullandığım şeyler var. Yine çekebileceğim için bunları tekrar da çizmeye üşeneceğim için çöpe atmadım arkadaşlar. Burada cipsler, böyle büyük çikolatalar falan var. Burada ise şekerlemeler, lollipoplar ve küçük çikolatalar var. Biraz da buraya kaçmış. Evet arkadaşlar, bazılarını dolduramadığım için boş. Burada yüzükler var. Mesela miniş yüzüğü arkadaşlar. Sonra normal yüzükler. Mesela çok sıkılınca falan güzel gözüksün diye bunları video çekerken böyle kullanıp da bu şekil konuşturabiliyorum. Birkaç tane daha yüzüğüm vardı ama onları farklı yere koymuşum. Tekrar buraya koyacağım sonra. Burada kalemliklerim var arkadaşlar. Böyle yuvarlak bir kalemlik. Bunu da ikisini de ben yaptım. Burada da yine bir kalemlik var. Sonra bunları da kalemliğe çevireceğim böyle etrafını kaplayıp. Burada da daha çok kağıt türleri var arkadaşlar. Mesela minik tuzluklar. Yine tuzluk, uçak. Sonra mesela denizlerde kayboldum işareti olur ya, arkadaşım yapmıştı. Galiba haptan mı ne? İçinde de I love you <laughs> yazıyor arkadaşlar. Evet, bunu da yerine koyalım. Bu kutuda da tanıtacaklarım bitti. Şimdi tekrar minişlerimin eşyalarını koyduğum dolaba gidebiliriz. Evet, üst kattaki eşyalarımı tanıtmış oldum. Evet arkadaşlar, video gerçekten aşırı uzadığı için alt katı part 2'de tanıtacağım. Sizi seviyorum. Takipte kalın. Hoşçakalın.